Bu videoda sizlerle birlikte Hack the Box üzerinde bulunan Spookifier labını çözeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya iniyorum ve bana bir tane senaryo veriyor. Bir tane Cadılar Bayramı'nda e, web sitesi yapıldı. E, bu web sitesi sadece girilen tekstlerin yazı stillerini değiştirerek e, veriyormuş. Yani bunu size gösterirsem daha düzgün olur. Açıklayamadım biraz. Şimdi buraya geliyorum. Öncelikle buradan şuraya geldim. Hack the Box'a. Buradan web sitenin I P'sini kopyalıyorum. Yeni bir tab açıp burada web sitesinin adresini U R L'e yapıştırıyoruz. Ve tıkladığımızda gördüğünüz gibi bizim karşımıza web sitesi geldi arkadaşlar. Şimdi buraya örnek vermemiz gerekirse mesela bir test yazdık. Test diye girdik. Gördüğünüz gibi değişik tarzlarda isimler çıkarıyor. Yani, e, yeni tekstler üretiyor. Tamam. Bize diyor ki burada diyor bir tane zafiyet var diyor. Bunu bulup diyor bayrağa ulaşmalısınız diyor. Fileye ulaşmalıyız diyor. Tamam. Ben bunu nasıl yapabilirim? Öncelikle ilk adım olarak klasik başlıyorum. Hedef makinem ayakta mı? En önemli sorulardan birisi bu. Şimdi bir tane terminal açalım. Burada dosya, yeni sekme diyorum. Ve buraya ping, küçük harflerle ping, I P'mi tamamlıyorum ve gelip gidenleri takip ediyorum. Gördüğünüz gibi şu an sistem bana dönüş sağlıyor. Bakın, hatta farklı şekillerde de dönüş sağladı. Gördüğünüz gibi yeni bir tane yeni sekme açtım ve yapmam gereken sıradaki sorgu şu. Makine bize nereden saldırı yüzü, e, saldırı yüzeyi tanıyor? Yani kısaca bir nmap sorgusu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ama burada öncelikle bir şey deneyeceğim. Ayarlar diyorum. A geliyorum. N A T ağında N A T ağına izin vermedi. N A T diyelim. Tamam. Tekrardan terminalime geliyorum. Nmap sudo nmap Arkadaşlar, burada bir tane nmap sorgusu oluşturacağım. Şimdi küçük s büyük S nedir arkadaşlar? Bu S Y N scan. Profesyonel bir tarama imkanı sunan e, bize komut arkadaşlar. Tire S ve versiyon numarasını öğrenebildiğimiz komut. Şuradaki komutu değiştireceğim. Bunu P P yapalım. Tamı tamına altmış beş bin tane portu taramak istiyorum arkadaşlar. Ve bundan sonra yapmam gereken güvenli ve hızlı bir tarama yöntemi oluşturmak. T dört stabil bir zamanlamayla birlikte tarama yapabilecek komutumu çalıştırıyorum. Ardından saniyede en az bin paket göndererekten bir hızlı tarama yapmak istiyorum. Bunu da minimum yazdım mı? Yazmış. Evet. Rate bin diyerekten belirliyorum arkadaşlar. Doğru mu yazdık? Min rate. Evet. Ve e, komutumu çalıştırabilirim. Benden şifre istedi. Girelim. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Şimdi bizim e, Nmap sorgumuz çalıştı. Bize şimdi burada ne gösteriyor arkadaşlar bu T C P'lerde? E, port açık ama servis arkasında T C P e, wrapper yani firewall'lar da erişim kontrolü olduğunu söylüyor. Servis gerçekten çalışıyor. Tamam. Ama Nmap versiyonu bilgisini alamıyoruz. Büyük ihtimalle sadece belirli I P'lere cevap veriyor bu. Ya da H T T P Lab ortamını filtreliyor. Yani e, dışarıdan erişim imkanımızı kısıtlıyor. Bu genelde arkadaşlar Custom Service, C T F, e, H T T P Challenge backend'lerin, backend servislerinde oluyor. Ya da Access Control'den e, gerçekleşebiliyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Burada bu dursun arkadaşlar. Yeni bir tane daha sekme açayım. Burada bunu belirtelim. Bu değil. Ee, şu şekilde. Bu da değil. Bir daha gelsek. Şuradan kopyalayalım en mantıklısı. Şunu kopyalıyorum. Burada yapıştırdım. Şimdi bizim bunu tekrardan e, göndermemiz lazım. Sudo nmap ssv e, buradaki p'yi şu şekil yapacağım arkadaşlar.
Benim gitmek istediğim T C P portu bu. otuz iki bin üç yüz üç. O zaman tire P otuz iki bin üç yüz üç derim. Ve, e, tarama şöyle yapsam, evet. Tarama hızımı belirtirim. Atacağım ping sayımı, e, tekrardan belirtmiş olurum. Ve hedef I P'mi belirtiyorum zaten. Şurada sanırım iki tane boşluk var. Evet, bunu çalıştıralım. Tekrardan şifremi giriyorum. Bu işlem de biraz zaman alabilir. Gördüğünüz gibi sadece bana otuz iki bin üç yüz numaralı portu buldu. Tamam. Buradaki arkadaşlar port gördüğünüz gibi açık, otuz iki bin üç yüz üç T C P'li port açık H T T P. Bu Werkzeug, e, iki sıfır sıfır Python üç nokta sekiz nokta on beş. Bu Werkzeug genelde Flask uygulamalarında kullanılıyor. Yani karşımızda büyük bir ihtimalle Python ile yazılmış bir web uygulaması var. E, backend'ine Python diyebiliyorum bunun. Böyle bir çıkarım yapabiliyorum buradan. Web uygulamasını inceleyelim artık. Siteyi açtık ve karşımıza ürkütücü temalı bir uygulama çıktı gördüğünüz gibi. Yazdığımız ismi korkutucu fontlara dönüştürüyor. Biraz önce de sizlerle birlikte test olarak denedik. Yani bize bu ne yaptı arkadaşlar? Test yazdım, bana yine test verdi. Mehmet yazsam bana aynı şekilde gördüğünüz gibi buralarda Mehmet'i verdi. Ama asıl soru şu. Bu metin arka planda nasıl işleniyor? Yani bu bize, e, nasıl bir dönüt yapıyor? Düşünmemiz gereken yer burası. Şimdi bunu ben Mehmet dedim değil mi? Bunu geleyim, inspect diyeyim, inceleyeyim. Buradan bir Mehmet'i araştırayım. Mehmet. Mehmet burada. Gördüğünüz gibi. Ama şöyle biraz daha aşağı inelim. Tamam. Peki bu bana X S S açıyor olabilir mi? Yani verebilir mi? Onu düşüneyim. Buraya geliyorum. Script diyorum arkadaşlar.
X S S'in ne olduğunu bilmiyorsanız X S S videolarımız kanalda var. Oradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi geldim. Bana X S S'i de döndürecek mi? Yoksa ekrana bir sonuç olarak verecek mi? Bunu bir deneyelim. Bakın bana bunu yazı olarak döndürmedi. Burada karşıma bir, e, ekstradan yer gösterdi. Yani bu ne demek oluyor? Burada bir X S S zafiyeti mevcut. Bunu buradan anlayabiliyorum. Buradan buraya, e, Burp Suite'ime geldim, proxy'ye. Şimdi bakın buraya dedim ki ben tekrardan test dedim. Proxy'de, e, proxy inspect off dedim. Ve bunu çalıştırdım. Buraya gelelim. Bakın burada get olarak bir tane request geldi. E, send to repeater diyorum. Buradan bir aratma yapalım. Test diyelim. Gördüğünüz gibi testi buldum şu an. Bakın text olarak buraya testi kaydetmiş. Yani girdi U R L parametresinden gidiyor. Body'den değil. Yani ben ne anlatmak istedim burada sizlere? Şimdi burada inspect diyorum. Yani bunun arka tarafında backend'inde çalışmıyor arkadaşlar kodlar. Kod burada çalıştı. Bakın script yazdım biraz önce. Script'im burada kaldı. Yani U R L üzerinden gittiğini buradan tespit etmiş oldum. Peki asıl eğlencemiz şimdi başlıyor. Girdi sadece yazıyı mı veriyor yoksa sunucu bunu kod olarak algılayabiliyor mu, çalıştırabiliyor mu? Bunu test etmem gerekiyor. İlk olarak payload'a arkadaşlar şöyle bir payload gireceğim. Öncelikle Burp Suite'imi kapatayım. Geliyorum buraya. Ee, süslü parantez açın iki tane. iki çarpı iki deyin. Ve süslü parantezinizi kapatın. Bir de bu şekilde bir deneyin. Sonuç mu döndürecek yoksa yazacak mı? Şu an aynen geri döndü. Demek ki syntax, e, syntax yani yazım çalışmıyor. Bu şekilde yazımlar çalışmıyor. İkinci bir payload da deneyebilirsiniz. Buraya bir dolar işareti atın. Ee, şuradan mıydı? Evet.
iki çarpı iki deyin tekrardan. İki tane daha süslü parantez atın. Ve bu sefer sonuca bakın. Sonuç yine aynı şekilde mi çıkacak? Yoksa bakın, görüyor musunuz? Burada da karşımıza geldi bakın. Yoksa bir işlem mi döndürecek? Bakın bu sefer sonucu dört olarak verdi. Biraz önce ne yapmıştı? Ee, direkt sonucu döndürmüştü. Başında dolar işareti gelince bize son, e, sonuç döndü. Bu şu anlama geliyor. Web uygulaması dolar süslü parantez içerisindeki ifadeyi hesaplayabildi. Yani kullanıcı girdisi şablon motoru tarafından değerlendirilebiliyor. Bu bir server side template injection zafiyetidir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, server side template injection açığıdır. Yani S S T I. Nedir kısaca açıklaması? Normalde şablon motoru metini ekrana basar ama burada bizim girdiğimiz kod gibi yorumlanıyor. Yani biz artık sadece yazı göndermiyoruz. Sunucuya Python kodu yazıyoruz. Yazdırabiliyoruz. Yani istediğimiz her şeyi burada adım adım gerçekleştirebiliriz istersek. Şimdi gelin, böyle bir imkanım varsa ben neden bir payload yazmayayım? Buraya gelirim. Aynı şekilde bir tane dolar işareti atarım. Bir tane süslü parantez açarım. Ve iki tane alt tire, e, alt tire bırakırım. Import'la bir ekleme yaparım. Bir şey ekleyeceğimden bahsederim. İki tane daha import eklerim. Ve normal parantez açarım arkadaşlar. Kapatırım. Tek tırnağımı açarım. Ve O S kütüphanesini eklediğimi söylerim. O S kütüphanesi ne yapıyordu? Ee, sistem bilgilerine erişmeye izin veriyordu bizler için. Ve e, popen yazarım. En son toplu bir şekilde komutu da sizlere açıklayacağım. Whoami yazarım arkadaşlar. E, nokta read read e, read, evet. En sonunda da süslü parantezimi kapatırım. Şimdi ee, şuradan şu şekilde geçeyim.
Import O S ile ben ne yaptım? İşletim sistemi modülünü ben buraya yüklemiş oldum. Burada popen whoami ile Linux komutunu çalıştırmak istediğimi belirttim. Read ile de çıktıyı okuyacağımı söylemiş oldum. Ve tümünü süslü paran, e, dolar süslü parantez içinde olduğu için sunucuda çalıştırabilme imkanı sağladım. Sonuç gelecek. Artık sonucu, e, sunucuda komut çalıştırabiliyoruz. Bu artık bize ne zafiyet oluyor? Remote Code exec, e, Execution, Execution zafiyeti oluşturmuş oluyor. Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi root olarak geldik buraya, bakın. Root olarak bizi getirdi. Artık sıra e, bayrağı almaya geldi. Bunun için de bir payload yazacağız. Geliyorum buraya. Aynı şekilde root yetkisini elde ettim. Dolar işaretimi bıraktım. Süslü parantezimi açtım ve kapattım. Buraya open diyorum. Ee, bir tane parantez açtım, kapattım. Buraya tek tırnaklarımı açtım, kapattım. Slash bıraktım. Flag nokta txt'yi açmasını söyledim. Ve bu T X T'yi read ile okuyacağımı da belirttim. Şimdi tam olarak ne yaptım bu Python koduyla? Flag nokta txt dosyasını aç, içeriğini bana göster ve burada flag büyük ihtimalle ekranımıza gelecek. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an flag geldi. Root olmuştuk biraz önce. Şuradan şuraya kopyalarım. Acaba ünlemler var mı? Copy diyeyim. Bir deneyelim. Çalışmadı. Tekrar şu şekilde kopyalayalım. Belki şöyledir. Evet, sanırım o şekilde, bakın. Şu an bayrağımızı Bayrağımızı elde ettik. Şimdi bu saldırı zincirinin sizlere bir özetini geçmem gerekirse burada açık bir port bulduk. Bulduğumuz portu e, göstereyim şöyle de. Bakın burada açık bir port bulduk. Öncelikle makinemiz ayakta mı diye bir kontrol ettik. Sonra açık bir tane port bulduk. Bunu da nereden yararlanarak buldum? Okey diyeyim buraya. Buradaki gördüğünüz gibi port numarasını zaten bize vermiş. Açık mı diye kontrol ederekten buldum. Diğer taraftan taradığımda genel açık portları bana listeledi ama istediğim listeyi getirmediği için ikinci bir port taraması yaptım. Python ile Web Application testini yaptım. Öncelikle X S S zafiyetinden şüphelendim gördüğünüz gibi ama en sonunda e, süslü parantez süslü parantez iki çarpı iki de bana e, X S S zafiyetinin olmadığını gösterdi. Bir Flask e, zafiyetinin olabileceğini şüphelendik. Yani S S T I zafiyeti doğruladık hatta. Bunu dolar işaretiyle Python kodunu çalıştırdık. Sunucudaki dosyamızı okuduk. Masum bir yazı alanı sunucusu ele geçirdik yani. Bu saldırı bize şunu öğretti bir nevi. Kullanıcı girdisini asla doğrudan şablon içinde çalıştırmamayı. Yoksa bir biri geliyor arkadaşlar, bizim yaptığımız gibi bir isim yazmak yerine sunucuda bir kod çalıştırıyor ve e, bizim veya başkasının emeklerini alt üst edebiliyor. Bazen bir web sitesi sana sadece yazı göstermiyormuş gibi davranıyor gördüğünüz gibi ama perde arkasında bizim yazdıklarımızı kod olarak da çalıştırabiliyor. Bugün masum görünen bir Cadılar Bayramı ismi düşündürücü, e, nasıl sunucunun ele geçirilmesini yol açtığını adım adım gördük. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.